Değerli arkadaşlar, Türk Mitolojisi sohbetlerinin yeni bölümünde kadim atalarımızın kötülüklerden ve yeryüzünde fesadın yayılmasından sorumlu tuttukları bir varlık olan Erlig Han'dan bahsedeceğiz. Şaman Selenge'nin de zaman zaman gizemli şiirlerinde bahsettiği Erlig Han, tek tanrılı dinlerdeki Azrail ve cehennem bekçisi zebanileri andıran bir korku figürüdür.
Bazı mitolojik öykülerde Erlig Ata olarak da geçen bu ürkütücü varlığın gerçek adı Ziya Gökalp'e göre Yerlik Han'dır. Bu görüşe göre yerlerin ya da yer altının hakimi olan Erlig Han, görünüş olarak dehşet verici bir yaratık olarak tanımlanır.
Abdülkadir İnan'a göre Erlig Han gayet şişman, göz kapakları bir karış,
siyah bir beygire binen ve yüzü siyah bir varlıktır. Başka bir tasvire göre kan rengi gözleri vardır ve aynı biçimde kırmızı gözlü vahşi bir siyah öküze biner. Çeşitli ozan ya da bakşı anlatımlarında bakın Erlig Han nasıl tarif ediliyor. İçkiyi sever, gözü kömür karası, saçları dik ve siyah.
Boyun kısmı aşırı uzun, aşırı güçlü, kemikleriyle derileri yüzebilir.
Gözleri dünyaya gölge salar. Dişleri yaba gibi sarkar. Üç gözlü olduğundan her şeyi görür ve bilir.
Erlik Han'ın ortaya çıkışı, görevi veya işlevi hakkında değişik varyasyonlar bulunmaktadır. Genel kanaat, Erlik Han'ın başlangıçta iyiliklerden sorumlu bir varlık olan Bay Ülgen ile birlikte hareket ederken sonradan Göktengri tarafından bir tür ceza ile yer altına gönderildiği biçimdedir.
Kanalımızda kehanetlerine yer verdiğimiz Uygur asıllı Şaman Selenge'nin şiirlerinde sıklıkla bahsettiği gibi her insanı yaşamı boyunca takip eden Körmös ve Yeyuci adı verilen yardımcı varlıklar söz konusudur. Erlig Han, Körmösler aracılığıyla insanlara kötülükler ve günahları telkin eder. Öldükten sonra da Körmösler gömülen insanların ruhlarını bir tür siyah kayıkla yeraltı dünyasına götürürler. Ancak yaşarken Bay Ülgen'in iyilik telkinlerine uyan insanlar Yeyuciler tarafından cennete götürülür. Kadim Türkçe'de cehennem tamu, cennet ise uçma olarak adlandırılır.
Birçok kabile ve işte hani oymaktaki inanışa göre Erlik Han'ın körmösleri hayvanlar ve bazı ağaçların ölümünde de yol göstericilik yapmaktadır.
Erlig Han kavramı birbirine yakın isim ve tariflerle Macarlardan Altaylara ve hatta Moğol kabilelerine kadar hemen tüm Türk coğrafyasında mevcuttur. Buna karşın Kuzey Asya ve Sibirya'daki Türki kavimlerde Erlik Han'a pek rastlanmaz.
Öte yandan günümüz Türkçesinde yer kavramına eski Türklerin bakışını anlatan deyim ve atasözleri de mevcuttur. Sözün gelişi yerle bir olmak, yerin dibine batmak, yermek, yerden yere vurmak, yer yarılıp içine girmek, yerin kulağı olmak.
Değerli izleyiciler, Erlig Han ve ona hizmet eden karanlık varlıklara olan kadim inanış, zamanla Türklerin tek tanrılı dinlere geçmeleriyle varlıklarını büyük ölçüde korumasını bildi. Hem Müslüman Türkler hem de Hristiyan Türkler, Cin, Şeytan, Azrail, Zebani gibi Orta Doğu çıkışlı tek tanrılı dinlerin kavramlarını kendi inanışlarıyla benzeşleştirdiler. Erlig Han ve onun yönettiği kötücül varlıklardan bahsettiğimiz bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Türk mitolojisi sohbetlerine kadim atalarımızın inandıkları başka varlıkları anlatarak devam edeceğiz.